Valla ben ülkenin gidişatından şu an oldukça memnunum. Yani ben aslında C H P'liyim. Yani doğruyu söylemek gerekirse. Ama kesinlikle C H P'ye de oy vermeyi düşünmüyorum şu an.
Bu kardeşimiz de C H P'liymiş.
Ben de sizin gibi düşünüyorum. Ben C H P'liydim şu ana kadar ama ben C H P'ye kesinlikle bu seneden itibaren oy vermeyi düşünmüyorum. Zaten bir kere İmamoğlu geldiğinden beri her şey berbat oldu. Onu hiç söylemeye bile gerek yok. Kılıçdaroğlu desen oradan numunelik duruyor. Hiçbir işe yaramıyor. Yarasaydı yıllardır yarardı zaten. Hiçbir şey yaptığı yok. Yine de ne varsa dedikleri doğru yani. AK Parti'de var şu anda. Adam bir kere zaten P K K'nın kökünü kuruttu her şeyden önce yani. Şu an rahat rahat dolaşıyoruz.
Zaten başka derdim yok. P K K'dan başka benim derdim yok. Ben otuz sekiz yaşındayım. Bu yaşa kadar hep derdim oydu, hala da o.
Param yok diyenler, işim yok diyenler, gücüm yok diyenler.
İsim neydi pardon isim?
Arzu ismim.
Arzu Hanım, ben bir şey soracağım. Her şey yeme içme yani geçim mi yoksa işte bu P K K sizin için çok önemli ben anladığım kadarıyla. P K K'nın bitmesi, güvenlik tedbirleri, işte FETÖ, terör örgütü vesaire bunlar bunlar bir önemi var değil mi?
Tabii ki bunlar önemli. Tabii ki bunlar önemli ama bunun dışında tabii hani diyorlar ya geçinemiyoruz, edemiyoruz, iş yok, güç yok. Vallahi çalışan herkese iş var ve her, ben oturmaya geliyorum mekanlara, her yere, mesela Üsküdar'a, Kadıköy'e. Vallahi ben oturacak yer bulamıyorum. Herkes şıkır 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 para harcıyor yani. Hiç kimse demesin açız diye yani. Herkes tok. Herkes tok yani. Hiç kimse aç değil. Ya doğru ama yani.